Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve bugün küçük bir rehber çekiyoruz. Bu rehberimizin de içeriğinde karakterimizin şurada gördüğünüz Vigor, Mind, Endurance, yani can, akıl, dayanıklılık vesaire gibi, kuvvet gibi bu özelliklerini nasıl tekrardan değiştirebileceğimize bakacağız. Şimdi şöyle, bildiğiniz gibi rune'larımız var. Onları topluyoruz, paralar. Paralarla da karakterimizi geliştirebiliyoruz. Fakat diyelim ki oyun başında ya hangi yöne ilerlemek istediğiniz, hangi karakter tipini yapmak istediğinizi tam bilemediniz ve bazı paralarınızı yanlış özelliklere aktardınız. Bu durumda biliyorsunuz geri alamıyorsunuz o yaptığınız hataları veyahut da o verdiğiniz o paraları geri alamıyorsunuz. Ancak ve ancak eğer seriyi takip ettiyseniz Büyücüler Akademisi Lucaria Büyücüler Akademisi'ne geldiğinizde ve burada Rari'yi öldürdüğünüz takdirde şu arkadaki kadını sonradan tekrar doğacak. Size özel bir yetenek sunuyor. Daha doğrusu şöyle onu göstereyim. Öldürdüğünüz takdirde buradaki eşyalarımız arasında nerede o? İşte öldürdüğümüz zaman bu geliyor. Ve bir tane de nerede onu bulalım. Rune'lar nerede? İşte şurada. Great Rune of the Unborn. Doğmamışın Great Rune'u. Used to perfect rebirth diyor. Şurada bir göstereyim ona. Efektler diyor. Item effect şurada. Used to perfect rebirth. Rebirth de yeniden doğma diyor. Şimdi gittiğimiz zaman ve kendisiyle konuştuğumuz zaman
Art thou now assured of thy want?
yeniden mi doğmak istiyorsun diyor. Burada bir kozmetiğimizi değiştirebiliyoruz. Yani görüntümüzü değiştirebiliyoruz. İşte kadın olabiliyoruz. Tekrar yaşımızı vesairemizi düzeltebiliyoruz. İsim değiştirebiliyoruz. Bunu biliyorsunuz merkezde de aynanın karşısına geçince de yapabiliyorum. Fakat burada enteresan olan bize yeniden harcadığım paraları değiştirmeye
Be not alarmed.
imkan tanıyor. Şimdi onu tanıması için de yalnız bizden bir tane larva istiyor. Larva da hangisi onu size göstereyim. Bakalım burada bulabilecek miyiz? Burada yoktu. Bunların arasına bakalım. Evet. Şurada.
Şundan vermemiz gerekiyor. Şu anda elimizde 3 tane var bundan. Fakat aklınızda olsun. Tüm bir oyun esnasında bu zor bulunan bir eşya. Yaklaşık hani tahminen 10 tane falan bulabiliyorsunuz. 10 tane de aslında gayet yeterli sizin için. Yani 10 defa karakterimin bütün puanlarını yeniden dağıtabiliyorsunuz. Fakat oyunun bu kadar başındayken eğer takip ettiyseniz seriyi, bu bölüme geldiğinizde nispeten oyunun başları sayılıyor. Buradaki yapacağınız dağıtım çok aşırı şeyi etkilemeyecek. Karakterinizin özelliğini etkilemeyecek ama yine de ne yaptığınızı çok iyi biliyorsanız o zaman gelip bunu harcayabilirsiniz.
Art thou
Bir tane verdik şimdi. Elimizde 2 tane kaldı. Ve gördüğünüz gibi her şeyim sıfırlandı. 33'tü vigorum, 15'e düştü. 22 idi aklım, 10'a düştü. Dayanıklılığım 11'miş zaten. Bu 14'müş. Bu 15'miş. 13'e düşmüş. 30'muş, 9'a düşmüş. Buradaki oyunun en başında seçtiğimiz karakterin temel şeylerine geri dönüyor. Yani hiçbir zaman Fate'i 0, Arcane'i 0 yapamıyorsunuz. Bu bizim başlangıç karakterimiz. 15'miş Vigor'u, zekası, aklı 10'muş, 11'miş. Bunlar zaten başlangıç şeyleriymiş. Şimdi bunların altına düşemiyoruz. Yani başlangıç karakterinizin puanların altına düşmüyor bir kere. Oradan başlıyor. Ama buradan biz böyle baştan dağıtabiliriz. Mesela ben bunu 40 yapmak istedim diyelim şimdi. Bunu 20'de bıraktım. Şunu Dexterity çok oynamadım. 15'te bıraktım. Hatta iyice düşürdüm bunu. 13'e çok gerekmiyor bana dedim. Ama onun yerine bunu 27'ye çıkardım. Ve hatta bunu eyvallah 35 yapalım ama bunu da 30 yapalım. Hatta 31 32 oluyor. Gibi karakterimizi böyle Dexterity benim hiç ihtiyacım yok ama onun yerine Mind'ım daha önemli. Onu da 22'de bırakmak istemiyorum. Onu biraz daha buna vermek istiyorum derseniz bu şekilde yapıp karakterinizi yeniden düzenleyebiliyorsunuz. Bunu da bu şekilde görmüş olduk. Dediğim gibi ileride çok daha iyi biliyorsunuz karakterinizi nasıl geliştirmek istediğinizi. O zaman da burası tabii ki çok anlamlı oluyor. Gelip bir dakika ya, benim kullandığım karakter kesinlikle ben Dexterity kullanmıyorum. İşte o temel şeyde kalsın gibilerinden yapıp karakterinizi öyle tekrardan şekillendirebiliyorsunuz. Bu da böyle küçük bir rehberimiz olsun. Dediğim gibi önemli olan elinizde şey bulunması, Neredeydi onlar? Buradaki Larval Tears'dan bulunması. Bu yoksa karakterinizi tekrardan puanlarını dağıtamıyorsunuz. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Bir sonraki bölüm görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın demeden önce kanala üye olmayı ve bir like atmayı lütfen unutmayın. Zile de basarsanız son oyunlardan haberdar olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.